Bugün sizlerle birlikte Emel bizi odaya kilitledi ve ipuçlarını bulup kaçacağız.
Odaya değil eve.
Eve kilitledi işte. Her neyse.
Birinci ipimiz burada. İpucu.
Ben al.
Atıyorum, kim alacak?
Ha, siz döverim ben alacağım.
Hadi. <laughs>
<laughs>
Tamam. Muhammed ver.
Üç, iki, bir.
Muhammed.
Attım.
Allah.
Veriyorsun.
Kim aldı?
Evet.
Muhammed aldı. Yüzüyor.
Yatakta da oturuyor be.
Ne?
Ne?
Hmm, hmm.
Çok güzel.
Çok güzel tadı.
Tadı.
Bir dakika
Hmm.
Tatlı, tatlı.
bakayım.
<laughs>
Tadı. Hmm, çok güzel tadı. Hmm.
Hmm, çok güzel.
Alalım. Acaba şey olabilir mi?
Bakalım ne?
Aa, bir tanesini buldum ben şu an.
Mutfakta olacak. Yemek olabilir mi?
Lambayı açın, lambayı lambayı.
Ama çok güzel tadı diyor. Dolap oluyor.
De, bu değil. Bunu saklayın. Buldum.
Neye göster?
Yumurta. Süt.
Bilmiyorum.
Süt.
Ara ara ara.
He, bunların içinden birisinde mi?
Buldum.
O değil, o değil.
Değil mi ya? Nasıl ya?
O farklı farklı.
Çok karmakarışık bir şey. Emel. Um, çok güzel tadı.
Sen oraya bak hele.
Um. Ay karnım acıktı.
Aa, acaba bu mu tadı?
Lan ekmekli olmasın?
Yok ya.
Ne yok bunda olmaz. Bu ne lan?
Ya nasıl ya?
Kesin patata var.
Buldum. Ay. Tencere görmüyorum.
Ne var yoksa?
Ben ne kadar körüm.
Aa!
Ben ne kadar körüm, oraya ben giderim ben.
<laughs> Daha demin gitmişti.
Evet.
Arkadaşlarım.
Neyi? Koy kirleri, neyi koy kirlerini işte orada. O ne lan?
<laughs> Çok ne ya? Bu değil bu. Kıyafet. Onda kıyafet derdi ama kirli. Ah.
Beni buldum.
Arkadaşlar koy kirlileri ne diyor? Çamaşır makinesi olmasın bu?
Olur mu acaba?
Olur mu acaba? Ben burayı ararken onlar da ay.
Açayım mı?
Hayır hayır açma. Ay. Nereye sakladın ya?
Ya kirli diyoruz. Kirli.
Eee, bu ben baktım lan.
Emin misin? Altına falan baktın mı?
Yok,
Hı hı.
Baktım ben de.
iç iç akciğerden girdim, dış ciğer.
Ceplere baksanız diyorum.
Cep cep cep. Ay ödüm patladı ya.
Bu ne ya?
Cep evet.
Burada cep var mı? Ha, varmış. Yok, değilmiş.
Ceplere bakın diyor. Arkadaşlar ah, ölüyorum.
Lan bizim cepte.
Buldum galiba.
Buldum, ben de buldum galiba.
Buldum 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 buldum.
O değil.
Buldum. Bunun cebinde çıktı ya.
Ya Muhammed.
Ay çok sıcak. Alamıyorum onu. Alam al, alamıyorum.
Tamam mı?
Nasıl yazın var lan senin?
Bak çekil, sen okumayı bilmiyorsun. Ay çok sıcak, alamıyorum onu.
Alamı bak burada. Mı yor u.
Tamam alamıyorum ona.
Alamıyorum.
Ay çok sıcak.
Acaba ocak mı?
Doğru, bakın.
Dur şu çakma.
Yok lan çakma ne?
Alabiliriz onu.
Yok.
Ben deli misin? Nasıl
Tost? Yok o ateş ama.
Hava mı?
Klimanın havası? Yok yok. Soba. Bence tost makinesinin içi.
Yok orası yoktu doğru ya.
Yok bir şey oh.
Kız arasana.
Buldum.
Ya bu kız seni mi güzel lan bu?
Hayır.
<laughs> Bu sefer ben olmayacağım.
Ben eminim perdeleri falan hep kapattım.
Neymiş bu?
Arkadaşlar.
Temizle yerleri, kirli kalmasın oralar.
Orada.
Süpürge, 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 süpürge,
Ya.
<laughs> Bence emin olmayın.
süpürge, süpürge.
Ne?
Başka şeyler de var burada.
Aa. Olabilir mi?
Eee temizle yerleri diyor, neyle temizle?
Buldum. Aa, buldum. Elimden alma bu sefer. <laughs> Ben onun yüzüsünü okuyabiliyorum bunlar.
Bayıldım.
Evet. Sonra
Elini göster hele.
E, dur ya.
sonraki ipucumuz.
Ne yapayım?
İşte orada küçük Emel.
Aa köfte mi?
Bak ben bilirim böyle yapayım.
İşte orada küçük Emel.
İşte orada küçük Emel.
Fotoğraflara bakmaya gidiyorum ben. Aa işte orada küçük Emel. Aa orada buldum. Aa!
Aha, yüzümü düşürdü.
Oh my god.
Yüzüm gitti.
Beni düşürdü. Hayır.
Küçük Emel. Ya bu aynı yaşın işte.
Hayır. Hayır, burada on yaşındaydım. Ama burada on iki yaşındayım.
Yemek koy ona hadi.
Ne? Ne?
Yemek koy ona hadi.
Yemek o tencere.
<laughs> Ay.
Kaç kaç.
Koşun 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 koşun, biz de koşun.
Arkadaşlar. Buldum.
Ben de koydum.
Görmüştüm çünkü. Yeah! Ama her şey alıyor ya.
<laughs> Ya bırak artık.
Arkadaşlar.
Bari şunu bırak.
Hain bu hain.
Ne hain?
<laughs>
Hain teki ya.
Maviş maviş çok güzel.
Çok güzel.
Ya bir dakika, biz de okumak istiyoruz.
Maviş maviş çok güzel. Ha şurada.
Maviş maviş diyor.
Aa mavi çok tatlı. <laughs>
Aha burada olmasın?
Buldum.
Yemek geliyorum.
Buralara bakalım. Yok belki de şu.
Lambayı açın, lambayı açın.
Lambayı açın. Oha.
Aha buldum. Buldum.
Aa buldu ya.
Hiç hiç açmama gerekmiş.
Ya. Buradaydı.
Evet.
Koyayım yerlere güzel ve temiz olsun.
Her yer süslenmişti. Ne?
Ne?
Bakın size şimdi bir küfür edeceğim. Koyayım yerlere. <laughs>
Ya.
Koyayım yerlere yazmış.
<laughs> Tamam tamam. Koyun yerleri temiz mi olsun?
Koyayım yerlere güzel olsun.
Ve temiz olsun bak. Ne koyacaksın oğlum yere?
<laughs>
Aha! Koyayım yerlere temiz olsun dediğine göre bu.
Aa halı. Aa halım. Ay canım halım. Ah bir şey yapamıyorum. Ah elim sıkıştı.
Yok beyler. Maalesef.
Arkadaşlar o ne be? Acaba gerçek halılarda olmasın? Evet yukarıyı gösteriyor.
Kenarları arayalım.
Ne yapıyorsun? Tavan mı acaba? Tavanı gösteriyor mu?
Bu kimin lan hemen?
Bu mu acaba?
O, da, o benim aklım kızım.
Buraya. Ben burada yok mu ya?
Ya evlere bakın birazcık. Belki burada olmayabilir. Lamba açın, lamba lamba lamba.
Arkadaşlar lambayı
Sizin görmeniz için lambayı açıyoruz.
evet.
<laughs>
Sizin görmeniz için yerleri güzel olsun.
Temiz olsun benim canım.
Güzel ve temiz olsun.
Güzel ve temiz olsun. Bu işte.
Hemen.
Bu es, e, eski.
Ah.
Ya nereye bakıyorsunuz?
Tırnak.
Aa, nerede o zaman?
Orada arkadaşlar.
Muhammed. Burada bir tane silgi buldum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bulamıyorum.
Nerede?
Bulamıyorum. Arkadaşlar bulamıyorum.
Ya yoktur.
Ya ne yaptın ya sen?
Koy yerleri temiz olsun diyor.
Ah! <laughs> Evet işte halı. Kardeşim benim. Mahmut. Ma Mahmut nereden çıktı ya?
Ya nerede?
Halının güzelliğinden olmasın o.
Muhammed. Ne? Muhammed buradamış.
Nerede?
Buldum, buldum, buldum.
Küçük bir yok.
O değil.
Küçük bir ipucu verdi. Burada arkadaşlar diye bir şey tutacağım arkadaşlar.
Oğlum içinden geçtiniz lan halıyın.
Silkele, silkelemek lazım. <laughs>
Aba kim yapacağım ben geri bunu?
Ben yaparım. Evet, aa Kevser buldu.
Oğlum ben okudum.
Ya hayır, ilk defa Kevser buldum.
Evet, bile, bulan kazan, bulan okuyor.
İlk defa. Ama Kevser okumadı, okumayı bilmediği için ben okuyayım.
Ver ben okuyayım ver ben. Şekilli şukullu güzel koka.
Kokulu. Şekilli şekilli.
Şekilli şukullu güzel kokulu.
Güzel kokulu.
Oho. Yo ya o güzel kokulu mu? Kokla.
Kokuyor.
Baba.
Güzel kokuyor.
Aa, arkadaşlar.
Çok güzel kokuyor.
Baba.
Hayır. Arayın.
Aha.
Olun. Rabia buldu.
Ben buldum.
Ben buldum.
Rabia buldu.
Bulamadım.
Dilber ben buldum.
Şekilli şukullu.
Güzel.
Şu.
Güzel kokulu ve buradaydı.
Oh gidiyordum arkadaşlar.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Ben okumayı biliyorum tabii ki. Ört üstünü üşüme artık. Battaniye.
Ya.
Ay bismillah.
Direkt buldu.
Arkadaşlar bir de o kadar düzenlemiş ki yirmi saat uğraşmış.
Evet, on beş tane yaptım.
Azaltınız.
Hayır.
Oh my god, ben kendim en zor.
Answer.
En uzun.
Answer.
Mersu'dur. Ad, adı.
Mesut.
Ben, dur ya ben okuyayım.
Mersu'dur.
Mersu'dur adı. İçeyim onu.
Su.
Marsu'dur adı, içeyim onu.
Mar.
Um, bu mu?
Evet. Adın, adından belli zaten.
Yani
Hadi Kevser,
Mersu.
Mersu'dur.
ben okuyacağım.
Ver ben okuyayım.
Ya hayır. Evet okuyorum. Bak oradan dışarıya.
Bak oradan dışarı.
Pencere.
Ama dışarıya diyor.
Öyle sen dışarıda bir yerlerde pencere.
Dışarıya.
Burada mı acaba?
Buldum. Arkadaşlar buldum.
Evet, orası dışarı.
Evet, dışarıya
Ama olsun dışarı. Evet arkadaşlar, kapıyı da göstereyim.
Yeşil yeşil.
Kapı da açılmıyor.
Arkadaşlar yeşil yeşil.
Kilitlerim tabii ki de. Ne çıktı? Yeşil yeşil.
Şöyle durdurup okuyabilirsiniz. Yeşil yeşil.
Yeşil yeşil diyor.
Ama bu oda yeşil.
Arkadaşlar beni götürüyor. Yeşil mi? Yeşil Arkadaşlar.
Arkadaş.
Yeşil yeşil yeşil. Çimen yeşil. Halı yeşil. Aa, burada yok. Halı kardeş yeşil. Açılın. Yeşil yeşil.
Buldum.
Evet, sen nasıl görmedin?
Ben.
Yerdeydi. Tam buradaydı.
Okula git, onunla bekliyor seni odanda.
Çantada. Çanta. Allah.
Yavaş yavaş arayın. Yavaş yavaş arayın.
Aa! Aa! Ve bulun.
Evet.
Aa!
Lan çekil.
Aa!
Lan!
Okula git. Onlar bekliyor seni çantada.
Sen saklarsın sen.
Bu ne? Yok odanda.
Evet, hadi okuyun. Aa, bulun artık.
Baba. O benim.
Hayır.
Değilmiş.
Arkadaşlar ne ya?
Ya içlerinde yok.
İçlerinde yok, dışlarında var.
Belki altında mıdır?
Yok ya, altında.
Yürüyün yürü. Çantadadır kesinlikle.
Oha bismillah.
Hadi bulun artık.
E bunun altında mı bakayım?
Bismillah.
Yok.
Aa. Yok arkadaşlar. Aa buldum.
Ne?
Ya.
Evet, Rabia buldu.
Ben aldım.
Sofya mı ki?
Tamam hadi Sofya.
Duydum.
Ne?
Duy bana ne?
Sofya.
Final.
Filan nerede lan?
Evet, final. Final şeyler bulacağız.
Her yerin içinden geçti yemin ederim bak.
Arkadaşlar.
Buldunuz tabii ki.
Oh my god.
Anahtar kaç aç. Kaç.
Koş koş koş, açın kapıyı.
Anahtar.
Koşun koşun koşun. Kapıyı açın.
Evet açıyoruz. Aç.
Kapıda. Aa. Aa!
Niye bağırıyorsun?
Ee, açayım.
Evet, kapı açıldı.
Arkadaşlar şimdi kilitli. Ve
Kapı açıldı ve videonun sonuna geliyoruz.